Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere ücretsiz Starr hediyesi nasıl alınır onu göstereceğim ve 30 taş çekilişi yapacağım. 30 taş çekilişine katılmak için yapmanız gerekenler: Bu videoya like atmak, kanala abone olmak ve yorumlara iletişim adresiniz ile birlikte katılıyorum yazmak. Çekiliş 300 abonede açıklanacak. Şimdiden hepinize bol şanslar. Ücretsiz Starr hediyesini nasıl alacağınıza geçmeden önce sizi sponsorum KitTexCoDM ile tanıştırayım. Kendisi Brawl Stars, Call of Duty gibi oyunların içeriklerini çekiyor. Abone olarak kendisine destek verebilirsiniz. Şimdi sizlere Starr hediyesini nasıl alacağınızı göstereyim. Açıklamada ve yorumlarda bulunan linke tıklayın ve ödülünüzü al tuşuna basın. Böylelikle ücretsiz Starr hediyesi kazanmış olacaksınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.